Tüm kurultay süreci boyunca Türk sağına ve bizlere bol miktarda hakaret edildi. Her türlü erdemi solda, her türlü ahlaksızlığı da sağda gören ateşli konuşmalar, derinlikli yorumlar yapıldı. Hançer edebiyatları, İYİ Parti eleştirileri havalarda uçuştu. Burada araya devreye girmem lazım. Bazen şaşırıyorum. Yıllar evvel de bir, yani önemli bir kişi, aranızda bazılarına da denmiş olabilir de bana da denmişti. Ben de şaşırmıştım, yahu ben bir kadınım, bana bu niye söyleniyor diye. Ceketimin astarı yok, her tarafım hançer bıçak denmişti. Ben de ya ne yapabilirim diye kendi kendime düşünmüştüm. Rahmetli abim sağda gittim. Dedim ki böyle böyle. Dedi yaşlı adamların sözlerine bakma. Acındırmaya çalışırlar kendilerini. Rahmetli abicim öyle demişti, ben de karışmamıştım. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu da hançerden bahsetti. Fakat hançer işi ortada kaldı. Değerli arkadaşlarım, önce şunu söyleyeyim. Ben eğer bensem o, ben bugüne kadar hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Ben herkesin hak ettiği takdirde hançeri ya şurasına ya kalbine vururum. Bugüne kadar hep öyle yaptım. Arkadan işim yoktur. Arkadan katiyen işim yoktur. Çünkü ben kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği kul hakkından çok korkarım. Gücün getirdiği o korkuları, o korkuları kullanıp insanlara eziyet etmekten çok korkarım. Büyük günahtır. Dolayısıyla hele ki garibana eziyet edenlerin bilirsem, ispatlarsam vallahi billahi bugüne kadar şak diye kalplerine o hançeri hem de Maraş bıçağı gibi koymuşumdur. Koymaya devam edeceğim. Ama bir kişiyi ben bugüne kadar sırtından bıçaklamadım. Ha benim sırtımda da bıçak vardır demiyorum, hançer vardır demiyorum. Gereğini yapmıyorsan habire hançerlenirsin. Kendine bir şey istiyorsan habire hançerlerisin, hançerlenirsin. Ölümüne bir şey isteyip çevreyi görmüyorsan elbette hançerlenirsin. O hançerlerin Sahiplerini sonra karşında bulursun. Dolayısıyla ben kimseyi hançerlemedim. Hançerlemem bana öğretilen, ailemden öğretilen bir miras gibi gelen şey yüze karşı konuşmak, kalabalık içinde şahitli konuşmak, açık konuşmak ve gereğini yapmaktır. Eğer bu hançerse altı kişinin içinde net bir biçimde konuşmuş bir şahısım karşılığında ölmüş anama sövüldü. Şimdi asıl mesele şu, ben olmadığıma göre hançer kimin?